Değerli izleyenler, Ekotürk ekranlarından mutlu günler. Ben Naz Özdeğirmenci. Salı günü ve gıda borsasıyla karşınızdayız. Evet, gıda borsasında tarım sektörünü, gıda üretimini, hayvancılığı yani pandemiden sonra kıymetini bir hayli anladığımız sektörümüzün çatısı altına giren tüm konuları konuşmaya devam ediyoruz. Bugün fındığın yanı sıra ceviz, ay çekirdeği ve kajuyu konu alacağız. Biliyoruz ki tarım ürünleri arasında Türkiye fındık üretiminde muazzam bir performansa sahip. Aynı zamanda yakın rakiplerini de düşündüğümüzde ihracat rakamları ve üretim rakamları gerçekten olağanüstü. Tüm bunları İstanbul Ticaret Borsası Meclis Üyesi Sayın Çetin Topaloğlu'yla masaya yatıracağız. Çetin Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz kuru yemiş ve kuru meyve diye çeşitlendirebileceğimiz çok geniş bir alanda faaliyet gösteriyorsunuz. Bu nedenle aslında fındığın yanı sıra geçtiğimiz yayında sizinle sadece fındık konuşmuştuk. Bugün fındığın yanı sıra ceviz, ay çekirdeği ve kajuyu da konu alalım dedik. Ancak fındıkla başlayalım. Türkiye'de tarım ürünleri arasında ihracatta en yüksek paya sahip tarım ürünümüz fındık. 2019 rakamlarını da içine alırsak 2019 ve 2020 fındık adına nasıl iki yıl, rekolte nasıl, bu yılki rekolte nasıl, beklenen rakamlara yakın mı? Size vereyim sözü.
2019-2020 yılı sezonu fındık için rekorlarla geçti. Neler yaşadık? Özellikle 343 bin ton iç fındık ihracatı yaptık bu sezonda, 2019-2020 sezonunda. Bu Türk fındık tarihi için, Cumhuriyet tarihi için bir rekordu. Onunla beraber 2 milyar 312 milyon dolar gibi bir gelir elde ettik. Bu da yine kilo bazında da fındık için bir rekor senesiydi. Geçen sene 770 bin ton civarında bir rekolte gerçekleşti ki o da son zamanların en iyi, en yüksek rekoltelerinden bir tanesiydi. Ve bu ürün de ciddi bir oranda tamamına yakını ihracatı ve iç dahilde satışıyla tüketimi yapıldı. Bu senede yapılan rekolte tahminleri 670 bin, 650 bin ton civarlarındaydı. Biraz daha geçen seneye göre işte 100-150 bin ton civarında bir eksik rekolte tahmini yapıldı. Hasat bitti. Artık yavaş yavaş köylünün de ürünü pazara geliyor, geldi bir kısmı. Ama işte bu pandemiden dolayı biraz okullar açılmadı. İşte özellikle köylünün, üreticinin masraf yapacağı işte okul açılmasıydı, düğün, dernek, bunlar olmadığı için köylü ürününü biraz pazara yavaş yavaş getiriyor, ihtiyacı kadar getiriyor. Dolayısıyla tam bir Dekoltenin ne olduğunu daha tam olarak kestiremiyoruz. Ama geçen seneye göre işte 100-150 bin ton, işte 670 bin yapıldı tahmin ama biz biraz daha düşük olduğunu tahmin ediyoruz. Çünkü batıda özellikle Akçakoca, Düzce bölgesinde fındık biraz eksik gözüküyor diğer yıllara oranla. Dolayısıyla ama şöyle söyleyebilirim, 19 Ekim itibarıyla 43 bin ton bir ihracat gerçekleştirdik.
Hı hı. Peki.
Bu da diğer sezonlara baktığınız zaman eksik değil, normal ve doların da yüksek olmasından dolayı ihracat biraz açıkçası hızlı gerçekleşiyor.
Evet, dediğiniz gibi artık ihracatta yoğunluk veriyoruz. Dövizdeki kur dalgalanmalarından da dolayı.
Evet.
Aslında sizden biraz da fındık pazarlarımızı da tanıtmanızı isteyeceğiz. En çok hangi ülke bizim Türk fındığımıza rağbet gösteriyor? Çünkü bildiğim kadarıyla Avrupa pazarına en çok fındığımızı veriyoruz ki Avrupa pazarı da standartların çok yüksek olduğu ve aslında standartların belirlendiği bir yer. Sizden bilgi alalım. Hangi pazarlardayız?
Biz fındık bütün dünyaya satılıyor ama en büyük dediğiniz gibi en büyük satış Avrupa'ya gerçekleşiyor. Burada sıralama İtalya, son 3 yıldır İtalya başı çekiyor. Ondan sonra Almanya, işte Fransa, Belçika gibi ve diğer ülkeler geliyor. İtalya bir çikolatalı krema üreticisi firmanın Türkiye'nin en büyük fındık ihracatçısını satın almasıyla beraber bu başa geçti. Normalde Almanya'ydı en çok fındık sattığımız ülke. Ama o firma hem çok büyük bir fındık alıcısı hem de ciddi bir fındık ihracatçısı oldu şimdi. Dolayısıyla bu sıralamada İtalya'yı son 3 yıldır en başta görüyoruz. Almanya'nın durumu diğerlerinden biraz farklıydı. Almanya'da çikolata sanayi var ama aynı zamanda Almanya transit fındık satışı yapan da bir ülkeydi. Fakat o tahtını İtalya'ya devretti. Satışta Avrupa geneli bir öndeki durumunu koruyor.
Hı hı.
Fakat diğer ülkelerde de ciddi ilerlemeler var. Onu da hemen antiparantez belirteyim. Çin özellikle bu pandemi öncesi çok hızlı bir büyüme gerçekleşiyordu Çin'de. Ama işte pandemiden dolayı biraz biraz yavaşladı. Fakat yine de işte bu orada tabii pandemi oradan çıktı ama orada bir şey kalmadığı için oradan şimdi talepler artmaya başladı. Hindistan girdi devreye. Yine orası da dünyanın biliyorsunuz ikinci en büyük nüfusuna sahip ülkesi. Dolayısıyla ve Çin ve Hindistan da bu pazarda Avrupa'daki diğer ülkelere rakip olma yolunda hızla ilerliyor açıkçası.
Evet, fındık tesislerinde de aslında Avrupa standartlarının çok üstündeyiz. Üretim kalitesi planlaması derken ancak ihraç ettiğimiz ürünlere ve aldığımız dövize baktığımız zaman o meşhur çikolata ve şekerleme markalarının cirolarına pek yaklaşamıyoruz.
Çok.
Sizce Türkiye'de buna yönelik bir adım var mı, bir ilerleme var mı? Yani burada kendi ürünümüzü işleyip katma değer ortaya koyup satma gibi bir öyle bir çaba var mı sizce? Değerlendirmeleriniz nedir?
Şimdi şöyle, tabii bu bizim kanayan yaramız. Yani siz ham madde satıyorsunuz. Karşılığında size ki biz Avrupa'nın en genç nüfuslu ülkesiyiz. Ve ciddi de şekerleme ürünlerini ve çikolata grubunu ciddi tüketen iyi de bir pazarız açıkçası. Dolayısıyla hani siz veriyorsunuz, 1 liraya veriyorsunuz, 100 liraya geri alıyorsunuz. Bununla alakalı çalışmalar yapılıyor. Geçenlerde Ordu'da Çikolata Vadisi projesi daha önceden bir proje olarak getirilmişti gündeme ama bu son dönemde biraz hızlandırıldı açıkçası. Bizim de yerel üreticilerimizden bu anlamda ciddi çalışmalar var. Çünkü sonuçta biz Afrika ülkelerinde falan Türkiye'de ciddi üretim yapan ülkeler oralara satış yapıyorlar. Biraz daha işte Ar-Ge'ye yönelik, çikolata sektöründe ürün çeşitliliğini artırmaya yönelik çalışmalar yapmamız gerekiyor. Bu konuda sanayicinin çalışmaları var. Devlet tarafından da destekleniyor. Fakat işte bu pandemi bu çalışmaları açıkçası biraz sekte vurdu. Çünkü seyahatler kısıtlandı. İşte makine özellikle yurt dışından geliyor. Çikolata sektöründe kullanılan makineler. İşte fuarlarda yapılmadığı için bu çalışmalar bu anlamda biraz sekteye uğradı. Kaliteden bahsettiniz. Ben bunu her zaman bahsediyorum. Türkiye'de Türk fındıkçısı, Türk sanayicisi bütün insanların, yani bütün Türk vatandaşlarının gururla bizim Türk fındıkçısından, sanayicisinden gurur duyabilirler. Niye? Çünkü bir kere tesislerimiz Avrupa standartlarının üstünde. Bunun üstüne basa basa söylüyorum. Hani standartlarına yakın falan değil, Türk standartlarının üstündeyiz biz. Çünkü çok kaliteli tesislerimiz var. Üretim proseslerimiz, hatlarımız hepsi Avrupa standartlarının çok üstünde. Ve dolayısıyla her türlü talebi fındık anlamında karşılayacak altyapımız, bilgi birikimimiz ve bu anlamda Açıkçası sermaye birikimi de oluştu ve bu anlamda da gelen bütün talepler diğer ülkelerde de fındık yetişse bile işte Azerbaycan, Gürcistan, buraların da fındığının çoğunu bizim Türk sanayicilerimiz satıyor. Gidiyor işte Azerbaycan'da, Gürcistan'da orada tesisler yapıyorlar. Yine fındığın satışını da, ticaretini de yine açıkçası bunu gururla söylüyorum, biz yapıyoruz.
Evet, fındıkta muazzamız gerçekten tarım ürünleri arasında. İsterseniz biraz da kajuya değinelim. Çünkü bu aslında bir muamma bence.
Evet.
Çünkü ekvator iklimi gerekli kaju için. Kuraklığa dayanıklı ancak soğuğu sevmediğini biliyoruz. Bu yüzden de ülkemizde yetişmiyor. Ancak her damak tadına uyuyor demek de doğru olur sanıyorum ki. Ancak diğer kuru yemişlere kıyasla biraz daha pahalı olduğunu da söyleyebiliriz. Kaju ile ilgili ne dersiniz? Türkiye'de üretimi hiç mi yapılmıyor? Yani üretim yapan kimse yok mu? Hepsini ithal mi ediyoruz acaba?
Şimdi kaju tabii ekvatoral iklimde, sıcak iklimde yetiştiği için bizde üretilme şansı yok. Dolayısıyla böyle buna yönelik bir çalışma yok. Ama neye yönelik çalışma var? İşte Afrika'dan, Hindistan, Vietnam, Gana, bu tür Afrika ülkelerinde yetişiyor. Oralardan ürünü getirip burada işlemeye yönelik çalışmalar var.
Hı hı.
Kaju dünyada kabuklu, sert kabuklu yemiş anlamında en çok üretim yapılan ürünlerden en başında geliyor. Cevizden bile daha önde geliyor açıkçası. O sıralamaya baktığınız zaman kaju, ceviz ve fındık geliyor. Dolayısıyla Afrika'da ve diğer ülkelerin birçoğunda kaju yemeklerde kullanılıyor. Sadece kuru yemiş olarak tüketilmiyor. Besin değeri de yüksek, doymamış yağ oranları ve protein açısından da kıymetli bir ürün.
Hı hı.
Fakat bizim ülkemizde tamamı ithal olarak geliyor. Kaju'da biz ne sıkıntı yaşıyoruz? Açıkçası kaju 2018 yılına kadar bu çok acı bir şeydi ama %90 oranında ülkemize kaçak giriyordu. Çünkü çok yüksek vergi oranı uygulanıyordu, gümrük vergisi. O yılda bizim de İstanbul Ticaret Borsası olarak yaptığımız çalışmalarla vergi oranı %15'e kadar düşürüldü ve şu an bunu da çok göğsümüzü gere gere söyleyebilirim, %100'ü ülkemize resmi yolla giriyor.
Hı hı.
Tamamı yasal yollarla giriyor. Ve yılda 5500 ton civarında kaju ithalatımız var.
Evet, kaju ithalatımız var. Peki üretim adına bir adım var mı acaba? Yani teknoloji de kullanılarak belki diyorsunuz ki ekvatoral iklim gerekiyor.
Evet.
Bizim iklim şartlarımız uymuyor ancak teknoloji kullanılarak biz üretemez miyiz acaba ithal etmek yerine?
Türkiye'nin toprak yapısı da, bununla ilgili çok araştırma yapıldı açıkçası. Bizim Türk insanı özellikle yeni bir kuru yemiş sektörü için konuşuyorum. O anlamda bizim sektörümüz yeniliklere çok açık. Her yıl yeni yeni çeşitlerin çıktığı, bulunduğu bir sektör. Fakat bununla alakalı yapılan çalışmalar toprak yapımızın, havamızın, yani sadece şimdi şöyle bahsedeyim, işte sulama gibi, işte sizin doğaya müdahale edebileceğiniz yöntemlerle üretim yapılabilse biz onu yaparız. Ama tek başına bu yetmiyor. İşte nemli gün sayısı, güneşli gün sayısı, bunun hepsi sadece Afrika bölgesini gösteriyor. Dolayısıyla da üretim anlamında bizim bu konuda çok bir şansımız yok. Ancak ithalat konusunda, hani ithalatta dünya diğer ülkelerle rekabet anlamında çalışmalar yapılabilir. Bu konuda da açıkçası son günlerde sektöründen çok ciddi şikayetler geliyor. Bu da ne? Şimdi kajuda gözetim uygulanıyor. Bir gözetim fiyatı var. 6 dolar gibi bir fiyat. Şimdi ithalatçı ürünü 3 dolara da alsa 6 dolar üzerinden fiyat ödüyor. 7 dolara da alsa 6 dolar üzerinden gümrük vergisi ödüyor. %15. Fakat daha sonra gidiyor bu ödediği fazla vergiyi devlete dava açıyor ve mahkemelerde çok üzücü faiziyle geri alıyor. Dolayısıyla bunun önüne geçmek için biz de borsa olarak da bir çalışma başlattık. TOBB aracılığıyla bir çalışmamız başladı. Bu da neyi teklif ettik? Dedik ki sabit bir oran uygulansın. Cevizde uygulanıyor bu. Fon uygulanıyor. Dolayısıyla aradaki o dem devlet tekrar bir daha insanlara, sana ithalatçıya ceza ödemek zorunda kalmıyor. Çünkü vergi mahkemelerinde de kaybediyor. Ya bütün mahkemeler kaybedilmiş durumda. Bunu da emsal gösterip ithalatçı ödediği fazla vergiyi devletten faiziyle birlikte geri alıyor. Açıkçası burada fon uygulanırsa, sabit bir fon, ithalatçı nasıl işte daha önce şu an %100'ünü yasal olarak getiriyor. Vergi oranında artmadığı sürece makul bir oranda vergisini de, çünkü Türkiye'nin kajudan elde ettiği gelir 2018'den sonra tamamen %100 oranında arttı. Çünkü %90 oranında kaçak geliyordu. Dolayısıyla bu anlamda da burada küçük bir müdahale açıkçası devletimizden, Ticaret Bakanlığımızdan bekliyoruz. Çünkü tekrar bir daha mahkeme yolları. İşte bunun önlemini almak için bir ön izin getirildi. Fakat o da bu olaya çare olmadı. Siz insanlara ön izinle diyorsunuz ki işte ne kadar kaju getireceksiniz? Bu kadar. Tamam, bu kadar vergi ödeyeceksin. Onu taahhüt ediyorum diyor. Fakat daha sonra gidiyor. Diyor ki ben aslında kajuyu 6 dolara değil 5 dolara aldım ve bunu da zaten ispatlayabiliyor oradaki işte ticari ateşeler vasıtasıyla. Ve yine o aradaki farkı devletten hem de faizle beraber, gecikme faizle beraber iade alıyor. Burada fon getirilirse cevizdeki gibi bu sorunun önüne geçirecektir. Kaju ticaretinde de rekabet anlamında dünyayla bizim için bir kolaylık sağlayacaktır.
Peki Çetin Bey, siyah ay çekirdeği konusuna da değinelim. Malum Türk milleti çok sever siyah ay çekirdeğini ve biz ay çekirdeğimizi Çin'den ithal ediyoruz. Hatta manşetleri meşgul etmişti Türkler damak tadına göre ay çekirdeğini Çin'de buldu diye. Aslında bu çok da can sıkıcı çünkü biz üretim yapıyoruz ancak yetersiz. Birazcık bu konuya biraz açıklık getirelim. Neden üretimimiz yetersiz? Bu noktada karşılaşılan problemler nelerdir?
Şimdi Türkiye ay çekirdeği, bunu küçük bir anekdotla başlayayım. Bir Sultanahmet'i gezerken oğlumla beraber ay çekirdeği yiyorduk. Turistin bir tanesi yaklaştı. Bizim nasıl yediğimizi merak etti. O eliyle çitlemeye çalışıyordu. O konuda biz maharetliyiz. Yani ay çekirdeği konusunda hepimizin bir el damak alışkanlığı var. Şimdi bizde 200 bin ton civarında bir çekirdek üretimi var. Fakat özellikle son yıllarda bizde beyaz ay çekirdek üretimine çok fazla başlanmıştı. Bu da özellikle boş tane çok verdiği için ve rekolte düştüğü için üretici beyaz ay çekirdeğini ekmemeye başlamıştı. Bununla beraber de Çin'den getirilen siyah ay çekirdeğinin doluluk oranı, yağ oranı, tadı, rayası her şeyi çok güzel olduğu için 95 bin ton gibi, 100 bin ton gibi Çin'den 2019 yılında ay çekirdeği ithalatı yapmışız. Çok yüksek bir rakam. Bizim ülkemizde de şöyle söyleyeyim, 140 bin ton siyah, 50 bin ton, 55 bin ton civarında da beyaz ay çekirdeği üretimi yapılıyordu. Ama işte hani bazen şerde hayır vardır derler büyükler. Bu pandemi sürecinde, tabii pandemiden de önce siyah ay çekirdeğinin tohum ıslah çalışmaları bitti. Bu sene Türkiye'de siyah ay çekirdeği Çin kalitesine yakın, hatta çok çok yakın, aynı anlamda aynı gibi üretim yapılmaya başlandı. Bu ithalatın 95 binlerden 30 binlere kadar düşeceğini tahmin ediyoruz. Zaten pandemide biliyorsunuz Çin'den gıda ithalatı da yasaklanmıştı. Bu çalışmalar da biraz hızlandı ama Türkiye'de maalesef işte bu tohum ıslahıyla alakalı çalışmalarda bu tohum tescili almakta süreç çok uzuyor. Yani 6 yıl gibi bir süreç var. İşte pandemiden dolayı biraz sanırım bu süre kısaltıldı. Ama siyah ay çekirdeği artık Türkiye'de Büyük oranda üretilmeye başlandı. İnşallah bunda da Çin'e olan bağımlılığımız şu an için işte 95 binden 30 bin liraya düştü. Çok yakın zamanda o çalışmalar biraz daha ilerletilirse kalkacaktır diye düşünüyorum. Çünkü çok ciddi bir döviz çıkışı oluyor. Bir de biz tüketiyoruz. Yani çekirdek bir de bağımlılık yapan da bir şey. Yani elinize aldığınız zaman bırakamıyorsunuz ve ciddi anlamda da bunun tüketimi gerçekleşiyordu. Bu konuda inşallah bu çalışmalar biraz daha çabuklaştırılır, hızlandırılırsa bu dışa bağımlılığımız bu anlamda bayağı bir düşecektir diye düşünüyorum açıkçası.
Evet, dışa bağımlılığı azaltmak adına Çin orijinli ithal tohum ekiyor çiftçilerimiz ve rekoltede de artış bekleniyor. Peki Türk milleti ne kadar çekirdek tüketiyor sizce? Yani tükettiğinin ne kadarı ithal ediliyor?
Şimdi şöyle, tabii çekirdek üretiminin düştüğünden bahsetmiştim. 200 bin ton civarında bir üretimimiz var ama biz 95 bin ton civarında da bir ithalat yapmışız. Bu da 300 bin ton civarında bir çekirdek. Ama bunun içinde tabii ihracat rakamları da var. Yani bizim dahilde tükettiğimiz çekirdek 300-350 bin ton civarında bir çekirdek tüketimimiz var.
Evet, isterseniz biraz da cevize değinelim. Cevizin gen merkezi ve ana vatanı aslında Türkiye. Ancak yıllara baktığımız zaman gitgide dışa bağımlı hale gelmişiz.
Maalesef.
İthalat rakamlarımız gitgide yükselmiş. Sizce burada sorun nedir bu noktada? Ceviz üretimi adına neler yapılabilir? Devlet mi bir teşvik vermesi gerekiyor ki geçtiğimiz yıllarda aslında devletin teşviklerini de duyuyorduk ceviz adına. Sizin değerlendirmeleriniz nedir?
Şimdi ceviz bir kere bizim okuduğum, araştırdığım kaynaklarda da dinlediklerimde de ana yurdu olarak Türkiye gözüküyor. Fakat böyle bir üründe dünyanın en büyük ithalatçısı olduğumuz gerçeğini duyunca da insan açıkçası müthiş derecede hayal kırıklığına uğruyor. Türkiye'de cevizdeki durum şu, biz bir kere şöyle bir tespitte bulmakta fayda var. Bu eve kapanınca pandemi sürecinde de işte televizyonlardan sağlıklı yaşam, işte vücut direnci falan hepsini dinledikçe hep bir ceviz hep geçti. Özellikle beyin sağlığı konusunda. Ceviz bir kere sağlıklı yaşamın olmazsa olmazı. Bu anlamda da tüketimi her geçen gün artan hakikaten çok sağlıklı bir ürün. Ama Türkiye dünyada ceviz üretiminde 4. sırada gözüküyor. Birinci Çin. Çin kendi nüfusundan dolayı yurt dışı satışa çok fazla yönelemiyor. Ancak kendi ihtiyacını karşılayabilecek kadar ama çok az bir kısımda da ihracat yapıyor. Ondan sonra Amerika geliyor. Amerika dünya ceviz satışında, pazarında şu an dışa satım anlamında lider. Çünkü orada hem tohum cins ıslahı anlamında ve kapama bahçelerimiz dediğimiz tek cins Ceviz üretimi anlamında çok iyiler ve teknolojiyi de açıkçası iyi kullanıyorlar. Ondan sonra da Şili, Ukrayna geliyor. Bizim en büyük ceviz ticaretimiz Ukrayna ile. %35 gibi Ukrayna'dan alıyoruz. 60 bin ton civarında resmi ceviz ithalatımız var. Dünyanın en büyük ceviz ithalatçısı, kabuklu ceviz ithalatçısı ülke biziz.
Evet.
Bizden sonra iç ceviz anlamında Almanya geliyor. Bizim kabuklu ceviz ithal etmemizde tabii şey de var. Dahilde işleme de yapılıyor. Suudi Arabistan'a ve Kuzey Kıbrıs'a ihracat yapıyoruz. Ama işte bu tabii ambargodan sonra muhtemelen Suudi Arabistan bu anlamda devreden çıkacaktır. Cevizde devletin dediğiniz gibi müthiş destekleri var. Ben sadece şu rakamı çok vereyim size. 2015 ile 2019 yıl arasında devletin cevize verdiği teşvik %99.6 artmış.
Evet.
Yani şu an 1 kilo cevize neredeyse 0.99 diyor, 1 lira devlet destek veriyor. Buna sertifikalı tohum, gübre, sulama, elektrik, mazot, yani bir sürü kalemi yazdığınız zaman 1 liraya yakın 0.99 kuruş devlet buna destek veriyor. Fakat bizim bu daha önce hayvan yetiştiriciliğinde de maalesef yaşandı. Desteklemeler, çok üzülerek söylüyorum, doğru yönde yönlendirilmiyor ya da takibi iyi yapılmadığı için.
Hı hı.
Bakın biz 2006 yılında Türkiye'de ceviz üretiminin artmaya başladığı sene 2020, 14 sene olmuş. Ceviz üretim alanları %110 gibi bir rakam büyümüş. Fakat ceviz üretimi %34 gibi bir verim düşüklüğü yaşanmış. Niye? Çünkü herkes ceviz ekmiş.
Evet.
Benim bile ailem Giresun'da aldı. Abim çok iyi hatırlıyorum. İşte bu ceviz furyası başladığı zaman bizim de kendi Giresun'daki bahçelerimizi ceviz ekti. Ama daha sonra da yanına bile uğramamıştır muhtemelen. Herkes açıkçası aşağı yukarı bunu yaptı. Küçük işletme anlamında. Daha sonra da yapılan teşvikler çok iyi takip edilmedi. Yöreye uygun fidan dikimi çoğu yerde yapılmadı. İşte falanca yerde ceviz işte kiloda 60 lira, ağaçta 60 kilo veriyormuş. Hurra, herkes ondan ekti. Ama demedi ki ya ben işte neredeyim, atıyorum işte Denizli'deyim veya ben Giresun'dayım. Bizim buraya uyar mı? Bunun araştırması yapılmadı. Bu anlamda da yönlendirmeler de açıkçası eksik kaldı. Şu an biz ekim alanını, dikim alanını artırmamıza rağmen üretimi maalesef artıramadık. Bu konuda da ivedi bir şekilde. Çünkü insanlar, yatırımcılar, küçük veya orta ölçekli veya büyük yatırımcılar cevize ciddi anlamda bir yatırım yapıyorlar. Fakat bir yerden sonra işte bu kesiliyor. Çünkü insanlar verdiklerini geri alamayınca mecbur bir yılgınlık gerçekleşiyor ve işte o bakım azalıyor. Ondan sonra verim düşüyor. Bu da bir zincirleme bir şekilde bizi yine ithalata mahkum ediyor.
Burada yapılması gereken şu, biz ithalat yapmak zorundayız.
Evet.
Ama ithalattaki rakamları ciddi anlamda kontrol ederek, çünkü 60 bin ton, biz şu an mesela kayıtlarda 200 bin, 225 bin ton ceviz üretiyor gözüküyoruz ama böyle bir rakam üretsek biz ceviz ihracatçısı oluruz. Bizim açıkçası 100 bin ton civarında ceviz üretimimiz var. 60 bin ton civarında resmi ithalatımız var. Bizim ithalatla ihracat dengeleyecek şekilde, çünkü üretici teşvik etmeniz lazım ama aynı zamanda da çünkü tek ithalatı kapatırsanız veya vergi oranlarını 2018 öncesi gibi arttırırsanız bu sefer de fiyatlar yükselecek.
Peki.
Hem enflasyon etkisi olacak hem de tüketici pahalı ceviz tüketmek zorunda kalacak. Bunu iyi dengelememiz lazım ve verimi artıracak.
Evet.
Yapılan yatırımları ve teşvikleri, çünkü bakın kiloya 1 lira gibi yani bir teşvik var.
Çetin Bey, süremizin sonuna geldik ama çok hızlı toparlarsak çok iyi olur.
Tabii yani bu anlamda cevizle yatırımı kontrol etmek zorundayız. Yani bizim burada yapacağımız bu saatten sonra ithalatla üretimi, üreticiyi teşvik edici boyutta ama ithalatın da kaçağa kaçmasını engelleyecek şekilde hem kontrolünü yaparak hem de gümrük ve oranlarını, vergilerini kontrol ederek üretimi artırmamız gerekiyor. Çünkü ceviz yatırımı çabuk dönebilen bir ürün ama sabretmek gerekiyor.
Evet, çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için Çetin Bey. Süremizin sonuna geldik.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, Gıda Borsası'nın bugünlük sonuna geldik. İstanbul Ticaret Borsası Meclis Üyesi Çetin Topaloğlu bizlerleydi. Ben Naz Özdeğirmenci, yarın görüşmek dileğiyle.